Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce abone olup beğenmeyi unutmayalım. Böyle size yavruları göstereceğim. Böyle kısadan bir de oğlakları göstereyim istedim. Şöyle otomatiği doldurdum. İçine yem koydum. Büyütme yemi. Böyle gördüğünüz gibi gayet iyi oğlaklarımın. Sıkıntısı yok. Gelişimleri iyi. Bunlar oğlaklarımız arkadaşlar. Bir de kuzuları göstereceğim size. Kıs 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 kıs. Tabii bu videoyu yavru köpekler için başlattım arkadaşlar. Onları çekeceğim. Böyle hafiften bir de oğlaklarla kuzuları da göstereyim istedim. Şimdi kuzuların yanına geçmeden önce prensesi de size göstereyim. Prenses iyi arkadaşlar. Şimdi bir tane arkadaş şey yapmış, yorum yapmış. Prensesi hiç göremedim. Prensesin durumu da iyi. Öğleden sonra benimle koyunlara geliyor. İnekler gitti. Prenses böyle yatıyor evde. Günün bir çoğunluğunu. Öbür köpekleri de şimdi size gösteririm. Bir kuzuları göstereyim. Yavruları da bir dışarı çıkarayım. Böyle net size göstereyim. Kuzular bunlar arkadaşlar. Böyle otomatikleri indirdik. Büyütme yemi veriyorum arkadaşlar bunlara. En kaliteli yem, sipi yemi. Böyle büyüsün. Çünkü bunları besiye girecekler bir ay sonra. Şu an iyiler. Fena değiller. Suları da orada. İki tane otomatik müsür. Her acıktığında acıkan işte yiyor. Otomatik olduğu için müsürler rahat arkadaşlar. Dolduruyorsunuz. Bu sabah dolduruyorum. Bir de öbür sabah o kadar yetiyor. Bugün koyunlara gitmedim. Çünkü evde biraz işlerim vardı. Ahırları falan süpürdüm. Şurada da bu ufaklık yeni doğdu arkadaşlar. Burada doğdu. 4 günlük.
Şöyle bir şivanı, keleşi, mişayı göstereyim. Koyunlar da bu arada çok yakın yerdeler. Tam şu derenin yanındalar. Yani söğütlerden gözükmüyor ama oradalar. Böyle Mişa'yı da göstereyim. Mişa'nın durumu iyi. Bir sıkıntısı yok. Şivan'ın durumu da iyi arkadaşlar. Keleşin de iyi. Peynir şuşugu yiyor. Ye oğlum ye. Bu peynir suyu iyidir arkadaşlar. Bakın davul gibi yapmış keleşi. Ye ye oğlum, çekinme. Böyle kedi de burada. Tavukları da göstereyim arkadaşlar. Bu yoncamız da iyi büyüdü. Şimdi asıl videomuzun şeylerine gelelim. Yavrulara. Yavaştan da pişt, gelme. Sen yavrulara saldırıyorsun. Saldırıyor. Çiziyor arkadaşlar. Gözlerini mözlerini çıkarır. Kötü bir şey ya bu kedi. Bunlara da süt veriyorum arkadaşlar bu ara. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Juniorlar gelin juniorlar. Kuyruklarını sarmaya başlıyorlar. Küçük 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 küçük. Süt veriyorum arkadaşlar, böyle geliyorlar. Küçük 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 küçük. Daha bir aylık olmasına bugün ayın 8'i, 11'inde tam bir aylıklar. Mişa emdirmiyor arkadaşlar. Patileri çiziyor memelerini diye. Şunu bırakacağız kendimize. Şu yüzü siyah olanı. Öyle keleşe çok böyle anımsattım. Ne bileyim, ilkin keleşle eşleştiği için keleşin yavrusudur diye düşünebiliyorum. Bunlar da iyi yani. Bu arada bunları da daha yavaştan sahiplendireceğim. Bu arada babaları sıfır arkadaşlar. Bakın bunlar da hafiften kuyruk sarıyorlar. Bu giden alamız dişi. Bu da erkeği arkadaşlar.
Bu iki alayı sahiplendireceğim. Şunu sahiplendireceğim. Dur bakayım. Yavruların en küçüğü bu ama çok tatlı arkadaşlar. Dur bakayım. <laughs> Acıkmışlar. Anneniz geldi. Yapışın. Şimdi arkadaşlar bunlara süt vermezsem yanıp giderler. Bir de şunu bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yapışın yapışın. <laughs> Bu Mişa emdirmiyor arkadaşlar o kadar yavruları. Nedenini bilmediğim için. Demek çiziyorlar arkadaşlar. Patileriyle yapışıyorlar. Daha zıplama yetenekleri yok. Çabuk çabuk. <laughs> Onu düşürüyor, onu düşürüyor arkadaşlar. Böyle günde iki kere falan gelip emdiriyor, gidiyor. Şu bırakacağım biraz üçkağıtçı, hepsinden çok emiyor. Ama şu küçük arkadaşlar ememiyor. En küçükleri <laughs> yetişemiyor. <laughs> Biraz daha. Gerçi süt veriyorum arkadaşlar. Öğlen keçileri sağdığımız için şu tencerede süt veriyorum. Bakın bakın arkadaşlar nasıl kuyruğunu böyle çeviriyor. Bunlar daha şey tam çevirmiyorlar. Böyle 2 aylık olsunlar. 2,5 aylık. Kendilerini tam gösterirler. Biraz büyüsün. 4 tane işte 3 tane belki şey edebilirim. 3 taneyi sahiplendiririm eğer 2 tane bırakırsam. Yani daha bir aylık olmamalarına rağmen canlılar arkadaşlar. Zımba gibiler. Akşam bir havlıyorlar. Boyları artık Zalo kadar mı olur? Şivan kadar, şey kadar mı olur? Keleş kadar yoksa Mişa kadar mı olur? Onu bilemeyeceğim. Orası da artık yavrulara kalmış bir şey. Ne kadar boy atarlarsa o kadar bizim için iyi olurlar. 80 santim üstü olurlarsa iyi.
Çünkü bir kere köpek bir tane eşleşmiştim arkadaşlar. Yavru istemişti bir arkadaş. Yavruyu vermişti. Yok işte sen bana bu köpeğin yavrusunu vermedin. Köpeğin yavrusu değil. Çok küçük kaldı bu. Dedim kardeşim ben ne yapayım? Olan o. Sen istedin, ben verdim sana. Yani tanıdığım da bir dostumdu. Böyle ücretsiz verdim. Bakın kuyrukları yani güzel sarıyorlar. Şu ikisini bırakabilirim belki arkadaşlar. Ben şu alalardan birisini bırakmayı düşünüyorum da kararsız. Çok tatlılar ya. Finolar. Sizi daha yukarı köye götüreceğim. Oradaki köyü görün. Bu aynı keleş arkadaşlar. Tipi biraz gözlü kırpışlı filan. Keleşe benziyor. Böyle yavrular da gösterdim size. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Keleşle bir kere eşleşti diye herhalde tek bu yavru düşmüş. İki tane daha vardı bunun gibi de. Öldürdü sağ olsun Mişa. 4 tane böyle gri keleş gibi kafası büyük yavrular vardı. Ama öldüler. Bu alalar da yani ne bileyim zaloya çeken hiç yok. Yani keleşle bir kere eşlemesine rağmen yani bir yavru düşmüş. Biraz kaşınıyorlar. DVT'lerini yapıyorum. Bak arkadaşlar nasıl dövüşüyor. Sert bir erkek olacak bu ala. Hepten küçüğünü dövüyor <laughs> arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayalım.